Ay Lina'cığım Li- Aa, teyzen sana ne almış anneciğim?
Ee, Babile yadardı.
Hı. Ha Barbie'li çadır aldı sana. Çok güzelmiş değil mi? Şimdi kuracaklar.
Evet,
Biz de bakacağız tamam mı?
Bunu bir kıyıyor. Ben de, ben de kıyıyorum dedi.
Evet. Ha sen de yardım mı ediyorsun?
Evet.
Gel bakalım bir nasıl bir şeymiş bu.
Hadi bu kadar anne.
Ay bak bakalım.
Düzgünmüş bunda da anne.
Bak üzerindeki Barbie'ye bak.
Anne ben de bana ne ne dadıma gitti. Ay.
Çadırın üstüne mi yatmak istiyorsun? Yat bakalım. Ha.
Tıkta demiş bu yani.
Hmm, yanlış yapıyorsun abi.
Çok mu güzelmiş burası?
Evet, Babili.
Yanlış yapıyorsun.
Ha, evet Barbie'li.
Hayır A'ları C'lere bu şekilde birleştireceğiz.
Biraz sonra çadırımız yapılacak. Gel. Kalk bakalım biraz.
Bunlar C zaten.
Şu
O
Baba düzgünmüş bunda da.
birleştirdiklerini kaçtı?
C'ler bunlar C'leri birleştirdim.
Evet, bak burada da ba- başka bir Barbie var.
Tamam şunu tak.
Bak.
Aa, benim adım ne?
Evet. Ne?
Ay, bu ne anne mi tane?
Tamam. Şimdi şu iki araya D koyacağız.
Evet anneciğim. Güzelmiş değil mi?
Bu ne anne mi tane?
D'ler 63 santim.
Evet
Şunlar.
Ay, et de var bana da.
anneciğim. Evet anneciğim.
Al.
Şimdi
Tutluyor var.
İki tane araya.
bakacağız.
Şu araya, şu araya.
Şimdi az sonra kurmuş olacağız.
Aa, peki bunu botlu da tut.
Hı.
Aa, kaka.
Bakayım o neymiş? Bize de göster.
Çok özür dilerim.
Takılacak şimdi.
Anne bak, kaka.
Evet.
Evet.
Aa, güzel yaptınız. Bana dinle.
Evet güzel yaptık.
Güzelmiş bu ya baba.
Evet çok güzele benziyor bence de.
Aa.
A'dan kaç taneydi? Dört tane. Şunlar.
Havaları dikeceğiz.
Lina bana baksana bir.
Ver iki tane. İki tanesini ver bana.
Bana da baksana. Bu tarafa dön. Bak kuruluyor çadırın.
Annene dön. Annene dön kızım.
Çadırın kuruldu bak.
Anne bunu da tanga. Tanga.
Tamam ben takarım gel.
Ver sen onu bana teyzeciğim.
Aa.
Şimdi A'lar da bitti.
Ee, buna
Bakayım.
C'leri birleştireceğiz gene.
benim benim.
Şu üstte.
Aa, güzel benim de tamam baba.
Evet çadırın çok güzel olacak az sonra bakalım nasıl olacak.
Ama ben de değil.
Evet şimdi çadırımız olmak üzere.
Kadın benim de adamı kocaman. Dedim ki
Yine içerisinde çok heyecanlı.
Evet.
Beni bakın.
Bakalım. Sana bakıyoruz şu an. Tabii teyzen. Biraz çekilirse. Lina buraya bak. Bize el salla.
Bakın. Bye bye.
Çadırın oluyor. Bay bay.
Ben gidiyorum anne. Bir diyeceğim.
Dur bakayım.
Gidiyorsun.
Şunu şuradan geçirmem lazımdı.
Dedim.
Girdin.
Çıktım.
Çıktı.
Dedim.
Girdin, hoş geldin. Bakalım Linoş'umun çadırı nasıl olacak?
Anne buraya. Ey.
E,
Ay, dedi. Ah.
senin evin oldu burası.
Anne, bu tuttu.
Evet, biraz dikkat edersen bozulmaz anneciğim.
Dur bakayım. Niye olmadı?
Kıkı benim ne diyor? Buradan mı? Deni diyor.
Takabildin mi?
Anne kapamaz. Anne bir aya.
Yine
Merhaba.
Bir aya kapama kapattım anne.
Evet.
Ben tabi.
Ha dur.
Bekle hemen.
Evet, şurası takıldı.
Şurayı bir tutalım.
Şurayı takın bir.
Şu altta takılmış herhalde diyeceğim. Yok.
Yo alta takıldı. Burası tamam.
Anne bak.
Evet anneciğim, hadi kıpırdama da takılsın güzelce çadırı.
Anne ben dedi. Ben biraz
Hmm. Çadır küçük.
Aşağıdan şunu şuraya yerleştirmen lazım.
Küçük gelmiyor.
bir da böyle bakabiliriz.
Yok.
Burada bir sıkıntı oluştu.
Acaba şeylerini mi e, takam, takarken sıkıntı oldu?
Aa güzelmiş. Bir de kapım. Anne ben burada kal.
Santimlerine bakarak hareket ettik de.
Ben burada seni bekleyeceğim.
Şuraya tam denk gelecek.
Merhaba Lina.
O zaman da burası çıkar.
Anne ben de evime diye bakayım.
Geleyim bakalım evine nasıl olmuş evin.
Tamam.
Ay minnak bir evin olmuş.
Anne ben burada değil. Ben de ne koyamıyorum.
Buradayım işte.
Anne.
Evin çok güzel olmuş Lina.
Anne bak bak böyle.
Evet Barbie'li bir evin olmuş.
Annesi anne.
Evet anneciğim. Lina güzel mi?
Anne anne bak anne anne.
Az sonra buna oyuncaklarını da koyarız tamam mı? Oyuncaklarına da oynarsın. Tamam mı?
Anne. Anne anne burada kal.
Evet, Lina'nın oyun çadırı kuruldu artık.
Koltuğunu da koy.
Şimdi içine temizlik setini aldı.
Ah.
Şimdi evini temizleyecek. Biraz bakabilir miyiz Lina sana?
Anne. Anne.
Ha.
Böyle baba atma.
Ha, kapatalım mı kapını? Biz baksaydık bir sana.
Baba.
Çadırına bakalım. Çok güzel olmuş çadırın.
Anne sakın beni bakmayın. Ben de korkuyorum da.
Sakın sana bakmayalım mı? Birazcık baksaydık şuradan.
Anne dindiğinden kafama babattım.
Bizim yüzümüzden mi kapattın?
Evet.
Ama birazcık video çekiyordum ben senin.
Ama ben de kafama attım anne.
Hı.
Hadi teyzem içeride oyna.
Merhaba. Hadi içeriği temizle bakalım.
Anne ben
Hadi içeride temizlik yap. Evini temizlemen lazım. Hadi.
Evet, Evim bir oldu.
Evet evin pis oldu.
Evet.
Hadi temizle.
Barbie'yle.
Hadi süpür önce sonra da Vileda ile silersin.
Tamam.
Dur ka- kanepeni alalım.
Önce ben de batlamak istiyorum.
Neyle başlamak istiyorsun? Ha, onlarla.
Evet süpür. Evet.
Sonra. Önce bunu yayan batlayacağım.
Tamam hadi başla bakalım.
Tamam.
Tamam hadi yarın başla ona.
O zaman onu alayım. Sen iyice güzelce ne süpür. Bu kapıda beklesin seni.
Hı.
Evet. Temizle buraları.
Bunu böyle datayım.
Hı.
Evet.
Tamam.
W alayım anne ben.
Evet anneciğim.
Tamam anne.
Hı, atalım onu. Dökelim. Ver ben dökeyim.
Anne dobim burada.
Ha çöpün orada pardon.
Ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
Hı, şimdi de sil bakalım.
Anne bunu al. İyi burada.
Ha onların yeri orada tamam.
Bunu da bunun iyi burada da. Şimdi bu neydi? Bak.
İçindeki suyu halıya sakın dökme tamam mı?
Tamam dökmeyeceğim bir daha.
Dikkatli ol. Hah.
Ama anne bunu dikkat ettim. Hı? Şimdi ben bunu dik... Aa! Gidiyor. Anne duyar gidiyor.
Tamam annem düşmüyor şimdi. Sen yapmaya devam edebilirsin.
Artık ben geleyim.
Hı. Güzel güzel sil. Tamam ıslatma halımızı ama daha fazla.
Ben alama diliyorum anne. Ay bir daha cüzdan da anne.
Tamam yeterli bu kadar. Eline sağlık.
Anne kafamı da demek.
Temiz oldu. Kapını da sil hadi.
Anne kafam da da.
Kapattık biz kapını. Sil bakalım.
Anne bu anne de de demek istiyorum.
Tamam temizledin. Teşekkür ederiz.
Anne ben anneden de veremedi.
Canım. Ben de mi gireyim evine? Ama temizlik malzemelerini kaldıralım. Hı.
Hmm.
Ben de gireyim bakayım nasılmış evin.
Anne bu yadan otur bir.
Heh, oturayım biraz.
Anne bu yanının. Didin odama değil. Anne kap.
Hı, oturdum. Ay evin çok güzelmiş Lina.
Benim odama değil mi? Var. Benim odama diyeyim nerede? Bu odama.
Çok güzelmiş evin anneciğim.
Evet ben de yaptım ama.
Evet.
Gelmedi.
Temizledin de çok güzel. Hı.
Şimdi mama.
Kapıyı çalan yok şu an değil mi?
Tık tık tık.
Ay kim o? Kim o de?
Gelin.
Hayır önce kim o diye bir sor ama değil mi?
Kim o?
Aa teyzenmiş.
Benim teyzen.
Anne beni bir doyuyor.
Kim çağırıyor seni?
Diyeceğim.
Teyzen mi çağırıyor? Bir bak bakalım ne diyormuş. Aç kapıyı.
Ay buna bu yanının.
Ha, kapıyı aç bakalım bir teyzene.
Bu yanından ben
Buyurun gelin.
Merhaba Lina Hanım. Bir kahveniz var mı?
Ok.
Peki bana ne yapabilirsiniz?
Daha da yapabilirim.
Çay mı? O zaman bir bardak çay alabilir.
Ama kahve bir dakika.
Tamam, çay alabilir miyim?
Ama bir tane dost kod.
Tamam, sen ne istiyorsan ondan bana bir tane yap evinde hadi.
Anne benim değil var. Sizin benim
Ay önce mutfak eşyalarını vereyim ben sana. İlk başta bunu buyurun.
ah bekleyin.
Ay.
Benim ellerim yok.
Bu da kaşık.
Ama benim yok.
Tamam.
Benim nerede
Bitti mi?
Lina.
benim ellerim?
Lina. Bize bay bay yap. Bay bay yap. Biraz oyun oynayalım hadi beraber. Bay bay yap buraya.
Bye bye.
Buraya yap. Buraya yap. Bay bay yap.
Bye bye bu yananan.
Bay bay. Hoşça kalın.
Bye bye. Adıklayın.